Wait, wait, wait. One, two, three. Tamam, were kero, kero, تعال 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 kero. Were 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 were. Arkadaşlar, bu özürlü herhalde. Zaten kafasını falan bağlamışlar bunun büyük ihtimalle. Ker. Ako Arap. Kuro kuzey velo. Saat. Arkadaşlar. Arkadaşlar. En iyi gideyim. Yani üf. Üf. Kabilke. Kabilke. Arkadaşlar, Allah'ın izniyle birazdan keyfimize bakacağız. Ama arkadaşlar, bu gece sanki hiçbir şey yok gibi ya. Yemin ederim ki sanki hiçbir şey yok ya. Yani birine istek atıyorum, gitmiyor. Bir
Bak, ben Berat'ı tanıyorum. Beni kurban seçme. <laughs> Beni kurban seçme. Ben seni tanıyorum. <laughs>
zaman usulca uzaklaş ve bir iki bir abimiz unicorn gönderdi, kusura bakma valla gönderemedim. Arkadaşlar, iyi bir binavinem. O zaman seni yavaşça buradan uğurlayalım. Seni yavaşça buradan uğurlayalım kardeşim benim. Sen üf Kobani 42'den bir unicorn daha geldi. Ya arkadaşlar, yani arkadaşlar lan bu bana unicorn geldikçe.